Top on altı grubuna öncelikle galibiyetle başlamak bizim için çok büyük moral oldu. Özellikle bu maçın deplasmanda olması ve Labora'a karşı olması da ayrı bir önem getirdi maça. Kalitemizi gösterip maçı kazanmayı bildik. Deplasman galibiyeti her zaman çok önemli. Zaten e, grubumuzda da değinecek olursak içeride oynadığımız tüm maçları biz kazanmak istiyoruz. E, deplasmanda da e, alabildiğimiz kadar galibiyet alıp e, grubu en üst sırada e, bitirmek e, bizim birinci hedefimiz. Playoff'lara yükselmek ilk hedefimiz, ilk sekize kalmak ve saha avantajını elde etmek de ikinci hedefimiz. Zorlu bir grup ama biz de çok iyi bir takımız. E, bu ilk galibiyetle de başlamak bize bir ekstra moral verdi. E, Malaga takımına baktığımızda e, ilk turda da, Euroleague'in ilk turunda da çok iyi işler yaptılar. E, şimdi Top on altıda bizim grubumuzdalar ve İspanya Ligi'nde de şu anda birinci sırada, e, lig sıralamasında birinci sıradalar ve e, çok ciddi galibiyetler aldılar İspanya Ligi'nde ve takımın kalitesini ortaya koydular. Çok ciddi bir ekip. E, bizim maça çok iyi hazırlanıp e, kendi seyircimiz önünde oynamamızın avantajını kullanarak e, Malaga'yı burada e, mağlup etmek istiyoruz. E, şimdi Euroleague'den sonra tabii ki e, hemen Türkiye Ligi'ne konsantre oluyoruz ya da Türkiye Ligi maçları bittikten sonra hemen Euroleague'e konsantre oluyoruz. Bu geçiş bizim için çok önemli. E, haftada iki üç maç oynamanın nasıl bir şey olduğunu kendi vücudumuza ilk önce kabul ettirmemiz lazım. Özel, onun dışında da seyahatler olsun, maç tempoları olsun, antrenman tempoları olsun. Bunu çok iyi şekilde hem bireysel olarak kendimizi hazırlamalıyız hem de takım olarak hazırlamalıyız. Türkiye Ligi'ne gel- gelecek olursak şu anda iyi bir durumdayız, lider konumdayız. Bunu bu şekilde devam ettirmek istiyoruz. Ufak tefek tabii ki maçlarda, bazı maçlarda aksamalar oldu, mağlubiyetler aldığımız oldu ama sonuçta yine de ligi iyi bir yerde şu anda götürdüğümüze inanıyorum. Önemli olan bu başka sürprizlere ve mağlubiyetlere yer vermeden ligi yine en üst sırada tamamlamaktır. Şimdi bu benim için çok büyük bir onur öncelikle böyle bir kulüpte bu yaşımda böyle bir sorumluluğun verilmesi benim için büyük bir onur. Efes büyük köklü bir kulüp ve bundan önceki kaptanların da hepsinin gerçekten çok saygıdeğer, çok iyi basketbolculardı. Ee, ve bu sene de bu görev bana verildi. Ee, büyük bir onur benim için, büyük bir gurur. Ee, bu sene tabii kurulan takımımızda çok genç arkadaşlarımız da var. on yedi on sekiz yaşlara göre e, veteran diyebileceğimiz e, yabancı oyuncularımız da var. E, çok büyük tecrübeli isimler, kariyerleri çok e, kabarık, yani başarılarla dolu e, oyuncular aramızda. Herkes kendi rolünü çok iyi biliyor. Herkes antrenmanda, maçta ne yapması gerektiğini çok iyi biliyor. Koçumuz da bunu en iyi şekilde bize aşılamaya çalışıyor. Çünkü artık bir yerden sonra böyle bir seviyede yaşın çok önemi yok. Önemli olan Ne kadar çok antrenman yapıp kendinizi geliştirdiğiniz ve takıma ne kadar katkı verdiğiniz. Türkiye basketbolunda Efes ismi duyulduğunda herkes zaten bir basketbol kulübü olarak ne kadar köklü olduğunu, ne kupalar kazandığını, Türkiye'de ne başarılar kazandığını herkes Efes ismiyle beraber e, direkt akıllarına geliyor. E, tabii ki bu, bu da benim için çok büyük bir onur, çok büyük bir gurur. Bu takımın formasını giyiyorum, bu takımda kaptanlık yapıyorum. E, ama buna layık olmak için tabii ki e, yerimizde saymamamız lazım. Takım olarak ve bireysel olarak da çalışıp e, bu formayı hak etmemiz lazım. Biz bütün aileleri, e, spor sever herkesi tüm maçlarımıza bekliyoruz. Sadece Euroleague maçları değil, Türkiye maçlarına da gelip bizi desteklemeleri bize ekstra güç ve motive veriyor.